Geçme ya.
Birisi Borel, birisi de evet. Az önce beni gördünüz mü arada? Siz daha iyisini yaparsınız. Yere değilsin ve vur. Bir kaşık bekle, bekle. Ben atacağım sana. Bana ver istersen. Hadi. Bir, iki, çak bakalım. Aferin. Arkadaki arkadaşına topu ver. Arkadaki raketi ver arkadaşına. Biraz öne gel. Bir, iki, üç. Aferin. Üç. Aferin adam. Güzel. Bir daha. Bir, iki, üç. Güzel. Aferin. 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 Hani bilmiyordun? Aferin. Aferin.
Altından atla. Harikasın üstünden. Çok iyisin. Altından. Harikasın. Hadi sıraya koş sıraya. Evet, evet.
Mersin Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlamında Türkiye'de örnek belediyelerin başında geliyor. Bunlardan bir tanesi de spor etkinlikleri. Değişik alanlarda, hayatın her alanında belediye olarak çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. İşte dediğim gibi bir tanesi de spor anlamında. Özellikle spor yapmakta zorlanan, tesislere ulaşımda zorlanan çocuklarımıza köylerde, yaylalarda ve şehirdeki öncelikli olarak kırsaldaki çocuklarımıza sporu ayaklarına götürüyoruz. Sporla tanıştırıyoruz. Sporbüs projemiz Türkiye'de de örnek bir proje. E, haftada birkaç gün değişik yerlere, değişik mahallelere gidip çocuklara değişik etkinliklerle sporu sevdirmeye çalışıyoruz. Bunların yanında e, şu ana kadar e, yaklaşık sekiz bin tane çocuğa ulaştık. Hep böyle devam edecek. sekiz yüz altı mahallemiz var. sekiz yüz altısına da ulaşmaya çalışıyoruz. Yaz kurslarımız devam ediyor aynı şekilde ücretsiz olarak. E, dört bin civarında çocuğumuza yüzme kursu veriyoruz şu anda. Basketbol, voleybol, değişik spor dallarında değişik faaliyetlere devam ediyoruz.
Burada bizim öncelikli bu projenin temel amacı başta kırsalda başlamıştık. Daha sonraki artık yavaş yavaş mahalle mahalle gezmeye başladık. Amacımız spor branşlarını çocuklara tanıtmak, onları doğru bir şekilde spor branşlarına yönlendirmek ve spor branşlarını daha yakından bilmeleri ve yeteneklerine göre en iyi hangi branşı yapabileceklerine göre bu çocukları yönlendirmeye çalışıyoruz. Bugün de gördüğünüz gibi burada eğlenceli atletizm branşımız var. Burada tenisin başlangıcı olan paintball var. Aynı zamanda badmintonumuz ve jimnastik e, temeli olan hareketlerimiz var. Amacımız çocuklara bu branşları tanıtıp onları güzel bir şekilde yönlendirmek. E, tabii ki bir antrenör olarak çocukların bu kadar yüksek katılım sağlaması bizi de mutlu ediyor. Hele gençlerimizi sporla tanıştırmak en büyük gayemiz. Onların başarılı olması, sporla iç içe olması bizim en büyük gayemiz bu. Sporla kalın diyorum. Vahap amcaların onlara çok çok selamı var. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın VahapSeçer spora inanılmaz sporcu dostu. Çocuklarımızın sporla tanışması için ellerinden geleni yapıyor. Bizim de amacımız onları sporla iç içe tutmak.
Ben zaten kızlarımı normalde gönderiyorum spor salonuna ve çok memnunum ve böyle bir etkinliğin olması için yani olmasına çok sevindim. Akşama kadar ellerinde tableti düşürmüyorlar. Ben çok memnunum ve böyle bir şey olduğu için de gerçekten çok mutluyum.
Ya çok memnun oldum. Çok isterim böyle etkinliklerin olmasını. Çocuklarımızın biraz tabletten, internetten uzak durmasını istiyoruz. Sporla ilgilenmelerini istiyoruz. Yani bilmiyorum, ben bir veli olarak çok istiyorum çocuklarımın mutlu olmasını, sporla ilgilenmesini. Benim büyük oğlum futbolla ilgileniyor.
Bir ufağını da tekvandoya gönderiyorum. Yani burada enerjilerini atıyorlar, çocuklar streslerini atıyorlar. Sosyal aktivitelere katılmalarını çok istiyorum ben. Hele hele spor dalı da gerçekten hani bütün çocuklar için çok isterim. Çok güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz başkanımıza da. Sağ olsun, var olsun. Etkinliklerin devamı gelsin istiyoruz yani.
Gösteride biraz tedirgin oldum ama kolaydı, yaptım, eğlendim. İlk defa çıkıyorum ama yarışmalara girmiştim. Ederim kolay ama sonra zorlaşıyor ama öğrendikçe kolaylaşıyor ve güzel oluyor. Çocuklar hepiniz spor yapın, çok eğlenceli ve e, eğitilmiş oluyorsunuz.
Güzel gidiyor vallahi, güzel. Basketbol oynadık, yarış yaptık. Ee, şimdi de şey oynayacağız, handbol oynuyoruz. Yani fazla ilgilenmiyorum ama yüzmede ilgileniyorum. Doktor olmak istiyorum. Spor yapın, e, vücudunuz ve zihniniz dinç kalsın. Buradan size tavsiyem.
Sporu çok seviyorum. Voleybol, handbol. En çok ben bu sporu sevdim. Yani raketle atış, tenis. Siz de mutlaka spor yapın. Spor sağlıktır.
Çok güzel, ruhsal olarak, sağlıksal olarak çok güzel hissettim. Bence kendinize güvenmelisiniz.
Voleybolla jimnastikte daha çok ilgim var. Ben çok iyi buldum. Ee, şu an çok eğlendim ve çok mutluyum. Gayet de başarılıydı. Çok beğendim. Siz de spor yapın. Spor yapmak sağlıklıdır. Boş vakitlerinizde yapabilirsiniz sporu.